Evet arkadaşlar, yine bir asimilasyon politikasıyla, yine bir e, Alevilere yönelik hak ihlaliyle karşı karşıyayız. Bu defa Sivas e, ili Şarkışla ilçesi Hardal köyünden bahsediyoruz. Hardal Köyü Emlek bölgesi içerisindeki bir Alevi köyü. Emlek bölgesi de Alevilerin yoğun yaşadığı bir coğrafya ve kendine özgün e, bir coğrafya orası da. Şimdi burada Hardal köyünde eski bir e, konak var. Akkaşoğlu Konağı diye biliniyor. Köylüler de bunu böyle biliniyor ve tarihte böyle anlatılıyor. Şimdi buranın bir cami olduğunu, eski bir cami olduğunu ve dolayısıyla cami olarak restore edilmesini istiyorlar. Kim istiyor? Bölgedeki siyasi aktörler bunu böyle istiyorlar ve Vakıflar Genel Müdürlüğü, Kültür Bakanlığı bu konuda devreye giriyor. İlk önce buranın tapusu muhtarlığa ait iken muhtarlıktan burayı Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne devredilmesi isteniyor. Bunun üzerine muhtar itiraz etmiyor ve hemen götürüp devrediyor. Ve arkasından burayla ilgili kamuoyu oluşturulmaya çalışılıyor şimdi. Yani buranın cami olarak restore edilmesi için. Ve Hardal e, köylüleri buna itiraz ediyorlar. Çünkü şunu söylüyorlar, yani biz Aleviyiz, cami bizim ibadethanemiz değildir ve burası bir konak olarak biliniyor. Burada bir cami olduğunu biz bilmiyoruz, hiç duymadık ve dolayısıyla da böyle bir şey istemiyoruz. Şimdi Aleviler camide ibadet etmiyor. Aleviler cemevinde ibadet ediyorlar ve işte diğer inanç merkezleri, inanç adak yerleri var. Buradan kaynaklı olarak bu cami eski olsa bile ya da burası cami olsa bile, eski tarihli yapılmış olsa bile aynı amaçla yapılmış. Yani asimilasyon amacıyla yapılmış. Çünkü Aleviler kendisi böyle bir yer yapmaz, yaptırmaz da. Ve bunun örneklerini tarihten biz biliyoruz. Yani Kanuni Sultan döneminde, İkinci Mahmut döneminde ve Cumhuriyet döneminde de özellikle on iki Eylül ve akabinde Alevi köylerine zorla cami yapma politikaları var ve halen de devam ediyor. Ve sadece bu bahsetmiş olduğum tarihlerde değil. Bunlar belli bir e, adımların atıldığı ve bu politikaların yoğun olarak uygulanmaya başladığı tarihler. Ama o tarihlerden bugüne kadar uzunca bir süreç bu siyaset sürüyor, bu politika yürütülüyor. Amaç ne? Amaç Alevileri sünnileştirmek. Alevileri kendi inançlarından, kendi ibadetlerinden uzaklaştırmak. Ve işte hepimiz Müslümanız, camide bizim ibadethanemiz siyaseti üzerinden. Aslında Emevi siyasetinin bugün uygulanması anlamına gelen bu siyaseti yürütüyorlar. Diyanet de böyle bakıyor, iktidar da böyle bakıyor. Sadece iktidar değil, yani bugüne kadarki iktidarlar da böyle baktılar. Emlek bölgesindeki Hardal köylüleri buranın cami olarak restore edilmesini istemiyorlar. Bununla ilgili itirazlarını yapmışlar, hukuki boyuta taşımışlar konuyu.
Ee, biz de bununla ilgili olarak Kültür Bakanlığı'na bir dizi sorular sorduk. Yani bu ısrarınız niye? Bir kere muhtarlığın elindeki tapuyu niye alıyorsunuz? İkincisi, burayı köylüler istemediği halde ve bilinen tarihle de burası bir konak olarak bilindiği halde niye ısrarla camiye çevirmeye çalışıyorsunuz? Cami olarak restore etmeye çalışıyorsunuz. Bunlardan vazgeçin. Evet, burası tarihsel bir yapı ve burayı konak olarak restore edebilirsiniz. Bir köy müzesine dönüştürebilirsiniz. Bir bölge müzesine dönüştürebilirsiniz. Köylerin bu anlamıyla hizmetine sunabilirsiniz. Yani illa e, cami olarak restore edilmesi gerekmiyor. Ki bu konuda köylerin yaklaşımı önemli ve orada yaşayan insanları da dikkate almak gerekiyor. Bu anlamıyla bir an önce bu asimilasyon politikasından vazgeçin. Çünkü asimilasyon bir insanlık suçudur.